Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Bu videomuzda İstanbul'da yaşıyorsanız otobüs reklamlarında sıkça rastlayabileceğiniz Game Garage'ın Slayer oyuncu laptopunu beraber inceliyoruz. Game Garaj Slayer ürün kodu ile satışa çıkan arkadaş bu. Üst kapak metal, iç yüzey ise sert plastik aksamdan oluşuyor. Kutunun içeriğinden kullanma kılavuzu, garanti belgesi, flash bellek ki bunun içerisinde sürücüler var ve 180 wattlık bir adaptörü çıkıyor. Arkadaşlar atladığımız bir kısım var. Bunu laptop kullananlar için söylüyorum. Şimdi X markete gidiyorsun. Tamam, laptop alacaksın. İçinde 3060 var. Diyoruz ki 3060 ve 3080, evet 3080. Hayır öyle değil. 3080 ile bir laptopu 3060 performanslı çalıştırabilir misin? Çalıştırabilirsin ki bunu yapıyorlar arkadaşlar. Nasıl yapıyorlar biliyor musun? İçinden gelen bataryalar var ya, o bataryalar arkadaşlar işte 120 watt, 150 watt, 180 watt, 200 watt, 250 watt gidiyor. Ne kadar çok prizden gelen vatandaşı cihaza yansıtırsanız o kadar çok performans alabiliyorsunuz. Ama ince bir nüans var burada. Watt değerimiz arttıkça, yani cihaza ne kadar çok yükleme yaparsan o kadar da ısınma artıyor. Şimdi laptopları düşünüyoruz. Hala böyle kafamızdaki o soğutma performansını cuk diye oturtan bir firma var mı? Uğur'un dediği gibi oldu, evet oldu ama wattlar düşük. Yani ekran kartını 55 derece çalıştırmak için gidersiniz siz 200 wattlık bir batarya yerine 100 wattlık bir batarya koyarsınız. 80'de çalışacağına 55'te 60'a çalışır. Yaparsın bunu, problem yok ama performans düşüyor arkadaşlar. O aradaki şeyi karıştıramadığımızdan dolayı herkes atlıyor. Buna istinaden laptop alırken arkadaşlar mutlaka arkasındaki şu watt değerine bir bakın. Her laptop testini yapıyorum biliyorsunuz. Artık adetten oldu. Menteşeleri test etmek adına tek elle açılıp açılmadığına bakıyoruz. Gayet hafif bir alt kasa olduğundan dolayı herhangi bir şekilde yerinden oynamadan ekran kaldırılabiliyor. Lakin kasanın üst kısmı metal olduğundan dolayı epey bir parmak izi bıraktığını vurgulamam lazım. Bak gördün mü? Haliyle birazcık böyle kirli bir görüntü oluşturuyor. Yani bunu bilmiyorum, bir tek ben mi takılıyorum ama çok kirli olduğu zaman benim gözüme kötü geliyor abi. Hemen onu silmem lazım böyle. Ufak bir ıslak mendil yardımıyla da leke bırakmadan kolayca çıkartabiliyoruz. Arka paneli çevirdiğimde ise petekli bir yapısı var. M.2 SSD, RAM ve minimum bileşenleri buradan görebiliyoruz. Ha diyeceksiniz ki içini açmayacağız mı? Tabii ki açacağız. Onu açmadan bırakır mıyım? Oraya da geleceğim birazdan. Game Garaj Slayer 15.6 inç ekran boyutuna sahip. İçerisinde RTX 3060 80 wattlık Max-P ekran kartı, Intel i7 11800H işlemci, 2x8 GB 3200 MHz'de çalışan RAM'ler ve 500 GB'lık M.2 SSD bulunuyor. Bir laptopta portlar önemli. Buraya çok fazla insan dikkat etmiyor ama lütfen burayı gözünüz her zaman arasın. Cihazın sol tarafına baktığımda power girişi, bir adet USB 3.0 ve 2.0 yer alırken sağ tarafında LAN portu, HDMI, Type-C, USB 3.0 ve kulaklık girişi bulunuyor. Bu arada arkadaşlar ekran komple yatabiliyor. Menteşeyi sınırlandırmamışlar.
Klavye RGB aydınlatmaya sahip. Göze böyle epey bir vurduğunu söyleyebilirim. Gündüz bile kullandığınız zaman gözünüze gözünüze çarpıyor. Low profil, sesli tuş dizilimine sahip. Yazılım üzerinden de renkleri değiştirebiliyorsun. Fakat abi dedim ki yazılım evet güzel çalışıyor falan ama 4 tane farklı renk modu var. Bunu biraz daha böyle çoğaltsalarmış çok daha güzel olacaktı diye düşünüyorum şahsen. Bu arada yazılım demişken Feature Manager üzerinden modları seçebilmenin yanı sıra günümüz pek çok laptop modelinde olmayan batarya kalibrasyon ayarı var. Gördün mü kendi laptopunda veya sağda solda? Bunu çok fazla bulamazsınız. Şu an gördüğünüz görüntüler ise Game Garage Slayer'ın kamerasından geliyor. 720p 60 Hz ile kayıt alırken hep söylüyorum abi, 30 bin liralık cihaz incelesem, 5 bin liralık cihaz incelesem kameralara dikkat edilmiyor, özen gösterilmiyor. Cihazın içeriğinde çift fan tasarımı, CPU ve GPU dolaşan bakır ısı boruları, çift RAM modülü, 2 adet M.2 ve 1 adet de 2.5 inç SSD girişi yer alıyor. Fan demişken ve açmışken aslında hemen bir fan testi yapalım diyorum. Bakalım performans nasıl? RAM'ler Crucial markasına ait 3200 MHz'e sahip. M.2 SSD ise yine aynı markanın P2 2280 versiyonu. Peki abi bu arkadaşın performansı nasıl? Bir de ona bakalım. Buraya kadar bayağı bir test yaptığımızı düşünüyorum. Şimdi cihazın hoparlörüne bakmak lazım. Kaç desibele kadar çıkabiliyoruz onu da bir ölçelim.
Break your back to make me feel again. Suffocate to make me breathe again. Lose your mind from endless pain. Some things never change, never change. Oh, redemption.
Burada ise sentetik testlerimizi yapacağız. İlk olarak 3D Mark ile başlayacağız ama CPU-Z üzerindeki anlık değerler bu şekilde. İşlemci gerekli durumlarda 4.6 GHz'e kadar kendisini boostlayabiliyor. 45 Watt'lık bu arkadaş bakalım ne kadar yakacak. Ortalama 8 dakika kadar süren Time Spy Full HD çözünürlükte hem işlemci hem de ekran kartını zorlayacak bir skor verecek. Sonrasında bu skorları globaldeki diğer modellerle kıyaslayabiliyoruz.
Evet, genel skorumuz 7149 olarak belirlendi. Ekran kartı 6946 alırken 8570'te CPU skoru elde ettik. Bu süre zarfı içerisinde sıcaklıklarımız da epey bir dalgalı, 74 derece ile başlayıp 97 dereceye kadar çıktığımız yerlerde var. İlk oyun performansımızla başlıyoruz. Ayarlarım high'da olacak. Ultra'da istediğim FPS değerlerin biraz aşağısında kalıyoruz. O yüzden RTX 3060 için genel olarak konuşuyorum. Cold War'da abi high'da oynarsanız cuk. RTX şu an için kapalı ama birazdan açacağım, merak etmeyin. Ekran kartımızın %98'ini kullanırken güç tüketimlerimiz ise fena değil. Sonuçlara baktığımızda maksimum 177.6 FPS'i görürken ortalamamız 148.8 olarak belirlendi. DLSS'in desteğiyle de beraber değerlerin gayet iyi olduğunu söyleyebilirim. Şimdi ise RTX açıkken Story modunda devam ediyoruz. Aynı zamanda bölümleri bu şekilde yavaş yavaş bitirmeye çalışıyorum. RTX açtığımızda haliyle FPS'lerimiz bayağı bir kırpılıyor. Nerede o 170'ler, 140'lar falan havada uçuyordu az önce. Ama DLSS açık olduğu halde 88.7 ile tepe noktasını görürken ortalamam 67.2 olarak belirlendi. En azından 60'ın altına inmiyoruz. Sırada PUBG var dostlar. Ekiple beraber loot yaparken bana tuzak kurdular. Birkaç defa öylesine bir sıkar gibi yaptım ama herif geldi kafama sıktı. Neyse, moralimi bozmayacağım. Burada arkadaşlar maksimum 200.9 FPS alarak testi tamamladım. Ortalamam ise 121.6 olarak belirlendi. Geldik Cold War'ın multiplayer moduna. Story ile aralarında çok büyük farklar var. O yüzden göstermem lazım. Keza optimizasyon da online'da biraz sapıtık durumda. Story'de ise daha stabil. Sonuçlarımız bu şekilde, gayet iyi olduğunu söyleyebilirim. 163.1 ile maksimum görürken ortalamamız 144.3. Minimumda ise 100'ün altını görmedik. Hocam hiç yarış oyunu yapmıyorsunuz diyenler için de Horizon 4'ü oynamaya devam edeceğim. Yakında 5 de çıkıyor biliyorsunuz. Onu da temin edip testlere koymayı düşünüyorum. Horizon grafiksel olarak sistemleri biraz zorlasa da Game Garaj Slayer RTX 3060 ekran kartıyla beraber 152.1 görerek tamamlıyor. Ortalamamız ise fena değil. Sırada Apex Legends var. Sezon bilmem kaç oldu ama bence hala sarıyor abi. Evde böyle masa kuruyorum şu anda kendime. Onu bitirdikten sonra devam edeceğim inşallah. Sonuç olarak 145.4 ile tepe noktasına ulaştım. Ortalamam 131.2, minimumda ise 99.8 aldık. Adettendir son oyunumuzu CSGO üzerinde yapacağız. Ben ne zaman abi CSGO'yu kaldırsam testlerden yorumlara diyorsunuz ki hocam CSGO niye koymuyorsun Ya arkadaşlar, RTX 3060 ekran kartı CSGO'yu zaten paramparça eder. Ama adam merak ediyor demek. Ben de o yüzden koyuyorum. Güzel oynayıp birinci bitirecektim ki sonuçları unutmayalım. 618.5 ile bir sıçrama yaptık. O da öldükten sonra ufak bir ara sahne oluyor ya, orada oldu. Ortalamam 297.8 olarak belirlendi. Gayet güzel. Tüm bu testlerin yanı sıra laptopta 2 gün boyunca oyun oynamış olduk. 180 Watt batarya ile ekran kartı sıcaklık ortalamamız 74.8 olarak belirlendi. Fena değil. Güzel. Fakat aynı şeyi Intel işlemci için söyleyemeyeceğim. 96.6 ile tepe noktasını görürken ortalamam 85.8. Ancak oyun oynarken burası önemli bir kriter. Test sırasında W, A, S, D tuşlarının olduğu bütün bölgelerde herhangi bir ısınma söz konusu olmadı. Yani parmağınıza değecek bir sıcaklık yükseldiğini söyleyemeyeceğim. Ürünün şu anda piyasa satış fiyatını araştırdım. Game Garage'da şu an için 12.999 TL olarak belirlenmiş. Muadil ürünlerin fiyatlarıyla karşılaştırarak daha net sonuçlar görebilirsiniz. Ancak özelleştirme kısmından SSD, RAM ve diğer ilave parçada buradan değiştirebiliyoruz. Evet dostlar, performanslarına baktık, sıcaklıklarına baktık, fan testi, Windows açılış hızı, hoparlörüne kadar bütün hepsini sizlere göstermeye çalıştım. Cihazın içinde de dışında da kafanıza bir soru işareti kaldığını düşünmüyorum. Atladığım bir kısım varsa lütfen bana şu an için yorumlardan yazabilirsiniz. Farklı bir markanın da istemiş olduğunuz laptopları varsa onları da yorumlardan yazarsanız ben markayla görüşüp temin etmeye çalışırım. Bir sonraki laptop incelememizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Hoşça kalın.